Sizleri bugün güzel şehrimiz Elazığ'dan karşılamaktayız. Bize bu hikayede eşlik edecek olan Muhammed Ali Bey ile beraber hoş geldiniz diyoruz. Efendim, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Tabii ki de verdiğimiz hizmetlere geçiş yapacağız. Ama öncelikle sevgili seyircilerimize sizleri tanıtmak isteriz. Muhammed Ali Yaşa kimdir?
Elazığ Sivrice ilçesindenim. Sivrice doğumluyum.
Burada doğdunuz, burada büyüdünüz diyebiliriz.
Evet, yani Sivrice benim için çok farklı bir yer. Kişiliğimi, benliğimi kazandığım nokta. Mesleğe Sivrice'de başladım. Zaten bizim babaların babasından gelen bir meslekti. Hem anne tarafından hem baba tarafından. Çocukluğumdan beridir bir merak içindeydim bu mesleğe. Tabii bu merakı ileriye taşıyan isimler oldu benim için. İyi olacağına, daha iyi olacağına hiçbir şekilde zerre şüphemin olmadığını söyleyebilirim sizlere. Mesleğimizle çok mutluyuz.
İşinizi severek yapıyorsunuz diyebiliriz.
Zaten bir insan bir işi sevmiyorsa hiçbir şekilde başarılı olamaz.
Hassasiyetle yaklaşamaz.
Çok dikkat edilmesi gereken hususlar var. Yani insanlar bir yol seçtikleri zaman o yolda dikenlerle de karşı karşıya kalacaklar. Yeri gelir güzel okyanuslara da açılabilirler. Biz de bir nevi şu an o yoldayız. Şu an 100 metrekare salonda VIP salonumuz da dahil hizmet vermekteyiz. Kullanmış olduğumuz makinalarımız olsun, ekipmanlarımız olsun çok özenle alınıp özenle de müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederim abla.